Evet arkadaşlar, saat sabahın gördüğünüz gibi 7'si, Çanakkale Yenice'den yola çıkarak Balıkesir'de Honda yetkili bayine servise gideceğim bakalım. Arkadaşlar şurayı görüyorsunuzdur. Telefondan gözüküyor mu bilmiyorum ama yağ yandı. Bunun şu an bakımı geldi hesapta ama şöyle bir durum var şu anda arkadaşlar. Ben bunu 9035 kilometrede Adana'da bakıma sokturdum. Bu arada ne oldu? Şöyle bir durum oldu. Normalde bunun bakımı 12.000 kilometredeydi. 12.000 kilometrede bakım yapılması gerekiyordu. Ben tabii ki biraz bocaladım çünkü 6000 kilometre bakımı var mı yok mu çözemedik. 1000 bakımından sonra 6000 bakımına getireceksin dediler. Sonra tabii ki sosyal medyada bunun 12.000 olduğunu duyduk. Ben de iki ara bir derede kaldım. Sonra Adana'ya yolum düştü işte, her neyse. Çanakkale'den Adana'ya gittim. 9035 kilometrede iken bakıma soktum. Daha sonra motorun işi bitti. Motoru dışarı çıkardılar. Evrakları teslim ettiler. Ücreti yatırdım. Şu an unuttum ama 3000'li bir şey olması gerekiyor herhalde. Daha sonra bir de baktım ne göreyim arkadaşlar. Bir sonraki bakıma 12.000 kilometre yazmışlar. Haliyle ben şaşırdım. Çünkü 3000 kilometre sonra zaten 12.000 olacak. Yani şöyle düşünün, ben Çanakkale'ye geleceğim Adana'dan. Farz edin ki bir daha döndüğümü Adana'ya <coughs> tekrardan bakıma sokmam gerekecek. İtiraz ettim. Dedim niye bu dedim 12.000 kilometrede yazıyor bir sonraki bakımı. Ama siz 12.000 kilometrede getirmediniz dedi. İşte biraz münakaşa yaşadık içeride. Daha sonra peki dediler, düzeltmemizi ister misiniz? Dedim isterim tabii dedim. O zaman bunu 24.000 kilometreye çıkarıyoruz dedi. Dedim çıkarın dedim. Tabii orada benim de düşünemediğim bir şey oldu. Onlar da büyük ihtimal bu işin üzerine yattılar. Çünkü motor dışarıda, onun beynine bir şey girilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani 12.000 kilometrede bakım olmayacağını ona yüklemeleri gerekiyor. Yani o bakım yapılmış gibi göstermeleri gerekiyor. Tabi haliyle ben de onu fark edemedim. Kağıtın üzerine 24.000 kilometre yazdılar. Verdiler. Tamam mı dediler, dedim. Tamam sağ olun dedim. Çıktım. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradan ben kilometreyi de açayım. Şu an 13.480 kilometrede arkadaşlar. Yani bu hemen hemen 200 kilometre önce falan yandı. Yani 13.200 kilometrelerde falan yandı. Bu bakım ışığı. Haliyle ben baştan bunu bir sıkıntı oluştu sandım. Kara kara düşünüyorum, ne yapacağım, ne edeceğim, bir şey olur mu, motoru bineyim mi, kenara mı çekeyim? Her neyse Adana'yı aradım. Dedim böyle böyle durumdan bahsettim. Dediler ki bir ara getirin değiştirelim. Dedim arkadaş ben Çanakkale'deyim. O zaman o bölgede bir yere götürün dedi. Oradan saatin üzerinden beyinden onu değiştirsinler dedi. Ama Çanakkale'de biliyorsunuz servis yok. Edirne'de yok, Kırklareli'nde yok, Tekirdağ'da yok. Yani Trakya'da yok. Bir tek İstanbul'da var o bölgede. Bizim bölgede de Çanakkale'ye yakın Bursa ve Balıkesir'de var. Tabi bana şu anda Bursa biraz ters kalıyor. 200 küsur kilometre. Balıkesir yarı yarıya 100 kilometre, 110 kilometre. Hatta 150 kilometre. O civar bir şey. Haliyle ben de Balıkesir'e karar kıldım. Çünkü normal şartlarda ben pek Balıkesir'e götürme taraftarı değilim. Çünkü orayı ben bir kere gittim. Çok iç açıcı gelmedi bana. Küçük bir çocuk bakıyordu bunlara. Bakımını yapıyordu. Yani berberde çırak gibi düşünün. O tarz bir çocuk vardı orada. Orayı yaptırmayıp Adana'ya yolum düşeceğinden dolayı 2 hafta bekleyip Adana'da yaptırmıştım. Ama şimdi göreceğiz bakalım. Neler yapılacak. İnşallah fahiş fiyat çıkarılmaz. Ben telefonla dün aradım. Dedim böyle böyle randevu mu almamız gerekiyor. Sabah dedi çok erken gelirsen dedi işini hallederiz. Dedim ben Çanakkale'den geleceğim arkadaş.
Sonra tamam dedi, erken gelmeye çalışın falan filan. Dedim ben sadece yağ değişimi yaptıracağım. Yağ değişimi de arkadaşlar şöyle bir şey. Daha vakti var ama motor mal bizim malımız. Bundan dolayı da paraya kıyacağız. Oraya kadar gitmişken bir tek beyinden onu sildirmek yerine bir yağ değişimi yaptırayım. Çünkü 9, 10, 11, 12, 13, 14 yani bir 4-5 bin kilometre olmuş zaten. Tabii bu 5.000 kilometre uzun yolda oldu. Onun için sıkıntım yok ama yine de ben bakımını yaptırayım bakalım arkadaşlar. Vallahi havada serin. Üzerime kıyafeti giydim ama ayakları görüyorsunuz. Şimdi altı birazdan güneş çıkacak. Yollarda alt değiştirmek zor olacağından dolayı bir tek üstümü giydim, altıma şortu geçirdim. Eldiven de takasım gelmiyor. Tabii ki malzemelerini tam kullanmamız, tam teçhizatına göre yapmamız gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, ben basmak istiyorum çünkü saat 7. Biraz erken varmam gerekiyor oraya ki beni başlarından savmasınlar, işimi görsünler. Çünkü haftaya biraz gezi mezi yapacağım, kamp atacağım. Tabii şöyle bir durum da var. Şu anda da kamp atacağım. Balıkesir'den Ayvalık'a geçeceğim. Ayvalık'ta 2 gün kamp atacağım. Pazar günü döneceğim bakalım arkadaşlar. Oturmayın arkadaşlar. Kalkın. Bakın var ya, yemin ediyorum şu an çok uykusuzum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Dün akşam saat 8 gibi falan yattım. Normalde ben 2'de 3'te yatarım. Yattım. Dedim ki saat 12'de falan kalkarım. Ama ne yazık ki 1-2 saat sonra kalktım. Uyuyamıyorum. Sağa dön, sola dön. Sonra bir dışarı çıktım hava almaya. Ardından şöyle bir evde malzeme, kamp malzemeleri topladım. Bakın yoldan çıkayım şu an. Çünkü aşırı derecede uykusuzluk var. Yani o 1,5 saatlik falan uykuyla şimdi yola çıktım. Bakımı yaptıracağım. Oradan Ayvalık'a geçeceğiz bakalım arkadaşlar. Neler bekliyor bizi serviste hep beraber görelim. Ve motorla ilgili güzel bir video çekeceğim arkadaşlar.
Yani 13.485 kilometreyi boşa yapmadık. Motorun artılarını, eksilerini, her şeyini sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Vay arkadaş, ne virajlar ya. Kaz Dağları böyle bir yer işte arkadaşlar. Kaz Dağları böyle bir yer. İnşallah şu 1-2 gün içerisinde yağmur yağmaz ki ben de şöyle güzel bir dinleneyim, kitabımı aldım yanıma. Güzel güzel vakit geçireyim. Deşarj olayım. Kış geliyor arkadaşlar. Kendimizi kapatacağız. Lay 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 lay. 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 Evet arkadaşlar, hazırlıklarımı yapıyorum bakalım. Şöyle güzel bir Mayıs ayında Avrupa ülkelerini gezmek istiyorum. Saydım tam 16 tane ülke. 16 ayrı ülkeyi 40 günde falan bir tur düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bu motor ekipmanları, kamera ekipmanları vesaireleri çok pahalı. Bundan dolayı yani bir şeyi alabilmek hemen her şeyini bir anda toparlayamıyorsun. Fiyatlar çok aşırı fahiş. Bundan dolayı ufak ufak malzeme dizmeye çalışıyorum bakalım. Çok eksiğim var daha. O eksikleri de tamamladım mı seneye hayalim olan o turumu 16 tane Avrupa ülkesini ta İsveç'e kadar çıkmak arkadaşlar. Alpleri görmek istiyorum. Kuzey ışıklarını görmek istiyorum. Yunanistan'dan İtalya'ya gemiyle geçmek istiyorum. Yani bugünün parasıyla bir 200 bin lira para denklemem gerekiyor bu iş için.
Arkadaşlar bu arka tekerime baktım. Artık arka teker diye bir şey kalmamaya başlamış. Yani sürüşten mi kaynaklıdır? Yoksa ömürlerim mi bu kadar? Anlayamadım. Yani artık arka teker ortadaki o izi gitmiş. Araştırdım. 5000, 6450 liraya Michelin takım lastiği var. Ön arka. Onu alacağım bakalım. Ama biraz zaman tabii ki. Çünkü daha bir drone almaya niyetim var. Yani 100-150 bin liralık daha ekipmana ihtiyacım var. Bakalım nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl, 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 nasıl? Vallahi nasıl uykum var? Nasıl uykum var ya? Nasıl uykum var? Soğuk hava bile şu anda gözlerimin kapanmasını engelleyemiyor. Büyük ihtimal Edremit taraflarına, Balıkesir'den Edremit taraflarına doğru geçersem, geri dönmezsem, kamp atacağım dersem arkadaşlar o bölgede bir uyku çekerim. Aha, şurada da çok güzel bir uyku çekerdim. Anızın ortasında. Ama işte Balıkesir'e yetişeceğiz bakalım arkadaşlar. Nasıl yetişecekler.